Merhaba arkadaşlar, bu videoda size bir fotoğrafta yüze çatlak, soyulan bir görünümü nasıl verebilirsiniz onu göstereceğim. Bu çatlak toprak fotoğrafını diğer fotoğrafın üzerine sürükleyip bırakıyorum. Biraz büyüteceğim ve daha sonra da onu 90 derece şöyle döndürüyorum. Fotoğrafı yüzün üzerine gelecek şekilde şöyle ölçüsünü ayarlıyorum. Bu katmandayken kip bölümünden çoğalt efektini veriyorum. Katman maskesi ekle bölümünden siyah tam saydam katman ekliyorum. Siyah tam saydam katmanı eklediğinizde görünüm kayboluyor. Bunu tekrar fırçayla istediğim bölümleri görünür hale getiriyorum. Katmanlarla çalıştığınız zaman eğer yanlışlıkla bir bölümü silerseniz ya da geriye almak isterseniz, sildiğinizde ya da geri almak istediğinizde X tuşuyla bu siyah ve beyaz rengi değiştirebiliyorsunuz. Katmanlarla çalışmak GIMP programında büyük bir kolaylık sağlıyor. Fotoğrafta yüzün görünmesini istediğim bölümlere fırçayla bu çatlak görünümü ortaya çıkarıyorum. Yine fırçanın boyunu ayarlayarak da küçük ince rötuşlarla son şeklini veriyorum. Her iki fotoğrafta renk ayarı yapabilmek için bu kırık toprak görünümlü fotoğraftayken renkler bölümünden eğriler bölümünü seçiyorum. Burada sağ üst köşeden şöyle sola doğru çekerek fotoğrafa hafif bir parlaklık veriyorum. Çok fazla abartmadan hafif bir parlaklık yetecektir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.